İyi günler sevgili arkadaşlar. Haftanın bedava setine hoş geldiniz. Karakter Maker dört D isminde bir ve fantazi stilindeymiş. Biraz daha fantastik bir efendime söyleyeyim. Karakter oluşturucu aslında. Bu tarz aset paketlerini her zaman sevmişimdir. Çünkü asıl olayı aslında iki tane farklı şey. İstersen karakteri oluşturup oyuna girebilirsin. İstersen eee, direkt oluşturmuş olduğun karakteri prefab olarak kaydedip sonradan oynayabilirsin onu. İşte düşman yaparsın, ana karakterin yaparsın. Ve içinde animasyonlarla da beraber geliyor belli ki. Şurada hatta bir WebGL demodan bahsediyor. Şöyle itch nokta io'dan bir açalım hızlıca. Burada da şu dark modu kapatalım ki düzgün görelim. Burada görmüş olduğunuz gibi birkaç şey de yazıyor. Hatta buradan okuyabiliriz. Eyvah. Ses nereden kapanıyor acaba? Dur bakalım, şunun sesini kapatayım. Bunun sesini nasıl kapatabilirim? Şuradan mı? Hı. Evet, şimdi bakalım. Mesela tuşlara basınca animasyonları da oynatıyormuş. C'ye basınca saldırıyor. F'ye basınca fire ediyor ama galiba bu fire edemiyor o yüzden. Idle'ı var. Yürümesi var. Koşması var. Zıplaması var. Bloklaması var. Şöyle. Ondan sonra climb'ı var. Tırmanması. Ölmesi var. Hasar alması var. Niyeyse bunda da ölüyor. Şu, şurası biraz bug'lı animasyonlar oynatması. Burada görmüş olduğunuz gibi JSON olarak da kaydedebiliyorsunuz datayı. Direkt sprite'ı da kaydedebiliyorsunuz. Buradan bakalım şimdi. Şöyle farklı açılardan da görebiliyorsunuz. Sağ sol ileri. Şurada şapkasını değiştirebiliyorsunuz. Bunların hepsi içinde bedava ve bayağı bir seçeneğiniz var burada görmüş olduğunuz gibi. Bundan ötürü diyorum, istersen düşman oluşturursun, istersen efendime söyleyeyim. Ben bu adamların asetlerini çok görüyorum bu arada. Hep bu tarz yapıyorlar. İstersen ana karakterin yaparsın, istersen N P C'in yaparsın gördüğünüz gibi. Mesela şöyle bir boss örneğin, hani böyle her şey var. Daha böyle mitolojik, daha böyle D and D tarzı yaratıklar da koyabilirsiniz. Şöyle çok farklı şeyler de var. Şöyle default askere getireyim. Şöyle zırhlar var. Ben sadece şu an kafalıklara bakmıştım aslında. Zırhlarda daha keza bayağı bir seçeneğiniz var arkadaşlar.
Bu zırh içi mi oluyor? Herhalde. Böyle. Eldivenler var. Değiştirebiliyorsunuz. Ayakkabılar var. Kalkanı değiştirebiliyorsunuz. Yine o gördüğünüz gibi şeyleri de var tabii. İkonları da var. Daha böyle R P G oyun tarzı yapıp böyle ele falan takmalı da yapabilirsiniz. Hani çünkü görselleri falan da var. Böyle sırt çantası da var. Veya işte cloak da koyabiliyorsunuz. Kanat falan da koyabiliyorsunuz. Çok ilginç. Böyle gözlük falan da. Ondan sonra elindeki silah değişebiliyor ki silahlarda her şey var değil mi? Asa falan da var mı? Var tabii. Hani yapabileceğiniz şeylerin sayısı yok. Gördüğünüz gibi. Acaba eldeki silaha göre mi büyü atıyor? Yok. Gördüğünüz gibi her türlü silah var. Burada böyle çift elliler var. Burada iki tane ele takılanlardan var. Yaylar var. Şey de getiriyor gördüğünüz gibi. Şöyle yukarıdan bakayım. Kendi ok şeyiyle beraber geliyor. Crossbow'lar var. Tabancalar var. Çok ilginç. Normal silahlar var. Ya normalde değil işte, fantastik olduğu için biraz daha farklı. Genel yüz hatları var. Bakın mesela yaratıklar için kolayca böyle şeyler koyabilirsiniz. Kafalı çıkartayım. Ki saçlara hiç bakmadık bile. Şu an aslında şeylere geçtik. Keşke bunu daha başta koysaymış. Ya böyle üzerine ekliyor aslında değil mi? Aynen. Mesela. Saçı da olmasın. Kıyafetlerini de kötü yapın. Bu arada kolayca kadın kız karakterler de yapabilirsiniz. Onu da şey yapıyor. Bayağı yapabilirsiniz hatta. Şöyle bıyık sakal falan da var. Şöyle yapayım. Yüzünü de şöyle yapayım. Yine göz kaş, yani oluşturabileceğiniz şeyler sınırsız bu arada, seçenekler. Şöyle gözler var. Kulaklar var efendim. Dudaklar var. Bu ne? Yanlar için bir şey. Küpeler var. Çok ilginç. Bu ne acaba? Tekli mi acaba? Anlamadım. Şurada da rastgeleler var. Gördüğünüz gibi rastgeleye basınca birbirinden ne kadar farklı şeyler oluşturduğunu görebilirsiniz. Bu da güzel bir detay yani. Rastgele bir şeyler hızlıca oluşturabilirsiniz. Sonra da kaydedebilirsiniz. Goblinler var mesela direkt. Mesela gördüğünüz gibi goblinleri rastgele yapayım. Neler varmış? Direkt goblin karakter. Düşman. Basit.
Gayet okey. Undead'ler var. Ölüler. Gördüğünüz gibi undead'ler de yine bazıları yine aynı parçaları kullanıyor ama genel olarak farklı şeyler olduğunu görebilirsiniz undead'lerde. Şu seçenekler de var. Kolay bir şekilde bunları da oluşturabilirsiniz aslında. Böylece kaydedebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ben bu tarz assetleri seviyorum. Eyvah, çok çıktım. Çok çıktık. Dur bakalım. AssetStore. Şuradan Publisher of the Week'e girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu alabilirsiniz. Kalıcı olarak sizin oluyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hatta mesela şey bile yaparsınız. Bunun yapısını, sprite'ini çıkartırsınız ama Unity'de değil başka yerde kullanırsınız. Bunu da yapabilirsiniz. Add to cart diyelim. Checkout diyelim. Ondan sonra neyse unutmuş yine beni. Şöyle yapayım. Kapatmaya gelmiyor. Hemen unutuyor. Çok ilginç bir şey. Evet. Şimdi View and Cart deyip checkout diyelim arkadaşlar. Bu ya arkadaşların diğer assetleri de indirime girmiş bu arada. Bilginiz olsun. Bu bedava olmuş. Diğerleri de indirime girmiş. Almak isterseniz o şekilde alabilirsiniz. Aşağıdaki link oluşturucuyu kullanırsanız yüzde beşlik bana da bir destek sağlamış olursunuz ne alırsanız. Text'e hayır diyeceğiz. Bu da birinciyi tıklayacağız. Kupon koduna Hippo iki bin yirmi beş yazacağız. Sonra bedava olacak. Bu kadar aslında işlemimiz. Bu bittikten sonra Pay Now diyerek istediğiniz gibi gönlünüzce kullanabilirsiniz. iki D oyun yapan arkadaşlar var. Güzel de bir asset paketi, es geçmek istemedim. Ve bu şekilde alma işlemi tamamlandı aslında. İzlediğiniz için teşekkür ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.